然后呢，这个清真寺一个小的清当做清真寺的话，你们可以看出来它的建筑文化的一个雕塑。然后我们的行程是在那边结束，但是我带你们去老城区里面转一圈吧，好吧？
对，脑袋是吧？
UNESCO dünyada korumaya yararlı gördüğü ve belli kriterleri ihtiva eden, insanların ortak mirası addedebileceği bazı tarihi değerleri koruma altına alıyor. Bugün 29. yılını idrak ettiğimiz zaman zarfında Safranbolu'muzda çok kıymetli çalışmalar yapıldı. Özellikle bizzat devletimiz ve bakanlıklarımızın eliyle, çeşitli kurumlarımızın koordinasyonu ve işbirliğiyle bu şehirde çok güzel çalışmalar, restorasyon çalışmaları yapıldı. Safranbolu'muz özellikle şehir merkezinden bahsedecek olursak, tarihi çarşı diye adlandırdığımız bu alan yaklaşık 70 hektar. Bu 70 hektar alan üzerinde 700 bin metrekare alan üzerinde 1500 civarında tescilli taşınmaz kültürel varlığımız var. Bizim 131 tarihi çeşmemiz var. Aynı zamanda yine 17. yüzyıldan bugüne intikal eden 48 tarihi camimiz var. 31 köprümüz var ve bu şehirde 47 arkeolojik sit alanı var. 5 kentsel sit alanı var. Safranbolu'muz dünyadaki diğer benzerleri arasında adeta metrekare başına düşen tescilli taşınmaz varlığıyla bir açık hava müzesi şehridir. Safranbolu'muz bu manada ziyaretçilerimizin birkaç günlük ziyareti içerisinde her metrekaresinde 17. yüzyıldan günümüze ve geçmişte yaşayan diğer medeniyetlerin de izlerini her metrekaresinde müşahede edebileceği dünyanın ve ülkemizin gözbebeği bir şehir.
Biz bu yıl 108 ülkeden buraya ziyaretçilerimizi kabul etmiş, misafir etmiş bir şehriz. Ve o ziyaretçilerin tarih kokan o sokaklarında dolaşırken o evlerde konaklayabildiğini görmek, Safranbolu'muzun onlarca gastronomisinden, leziz yemeklerinden faydalandığını görmek ve yine dışarıdan, Müslüman ülkelerden gelip o tarihi camilerimizde ibadetlerini yapan ziyaretçilerimizden büyük bir keyif ve mutluluk onlardan müşahede ediyoruz. Yabancı turist sayısı noktasında geçen yıla oranla %250 artışı yakaladık. Yerli ziyaretçilerle birlikte düşündüğümüzde geçen yıla oranla ziyaretçi sayısında %20 artışımız var. Safranbolu ilçemizde bizim 91 konaklama tesisimiz ve 3000 yatak kapasitemiz olduğunda düşünürsek turizm gelirlerinde de geçen yıla oranla %80'den başlayarak %150'ye, hatta bazı alanlarda %150'den daha fazla artışın olduğunu gözlemliyoruz.
去过的，请对面看一下，对面有一些那个红色的，就是
Bu yıl yaklaşık 1 milyon yerli ve yabancı ziyaretçi biz Safranbolu'muzda ağırlamanın gururunu taşıyoruz. Yabancı ziyaretçiler noktasında da Tayvan, Tayland, Çin, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, Suudi Arabistan, Hindistan gibi ülkelerin ve son zamanlarda da Rusya'nın katılmasıyla birlikte Safranbolu'muzda her ay ve her yıl gelen ziyaretçi sayısında bir artış gözlemliyoruz. 11. ayın sonu itibariyle yaklaşık 1 milyon ziyaretçiyi ağırladık. 1 milyon ziyaretçinin de 250 bine yakını konaklamalı ziyaretçi. Safranbolu'muza yapılan konaklama tesisi yatırımları ve bu şehrin zaman içerisinde cazibesini gün be gün artırmasıyla biz önümüzdeki yıllarda yaklaşık 1,5 milyon turisti ağırlama hedefimize ulaşacağız diye ümit ediyorum.
吗？开心。土耳其美不美？美。
来，伸出大拇指来吧，来，哎。